Ferdi Tayfur konser organizasyonundayım.
Yelken açalım.
Konseri Adana'da yapıyoruz. Memleketi var. Temmuz ayında Adana'da, statta. Sıcağı tahayyül edebiliyor musunuz ya? Bir baktık biri gelip böyle bir duruyor böyle. Ferdi Tayfur.
Tayfur mu?
Hoş geldiniz. Ne içersiniz? Bir şey istemem. Sağ olun. Bir şey yer misiniz? Sağ olun çocuklar. Ben hiçbir şey istemem. Dedim ki bu muymuş Ferdi Tayfur yani? İlk defa görüyorum hayatımda. Abi adam sahneye bir çıktı. Ben sahnede büyümek nedir?
Dev değil mi?
Gözlerimle gördüm. Fizik olarak kısacık bir adam yani. Zayıf. Sahneyi nasıl kapladı? Nasıl doldurdu? Ağzım açık kaldım. Bu sırada bütün millet coşku içerisinde sürekli bir dalgalanmalar oluyor. Sakin olun, makin olun filan. Durdurmak mümkün değil. Az sonra basacaklar sahneye yani. Sevgiden tabii yani. Ben söyledim. Çıktım arkadan sahneye. Dedim ki Ferdi Bey böyle böyle bir şey söyler misin? Küçücük gördüğümüz adam dedi ki arkadaşlar dedi, bir dedi bir sakin olun dedi. Bir oturun bakayım dedi. Bütün stat oturdu. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. yirmi bin kişi aynı anda oturdu. Herkes de bir adım geri gitsin dedi. Abi ne bir olay çıktı, ne bir şey, şarkılarını söyledi. O sahnede nasıl büyüdü, nasıl büyüdü. Çıktı gene gayet mütevazı. Abi çay içer misiniz, kahve içer misiniz? Su içerim dedi. Suyunu içti gitti abi. Büyük sanatçılar bunlar. Baba bu tip lakapları boşuna